Ali abi benim gördüğümü sen de görüyorsun değil mi? Kerem komiserin gizli geçidine baksana. Evet Efekan kardeşim, burası neyin nesi böyle? Baksana şuraya, çok korkunç bir yer. Kerem komiser anlaşılan burada bir işler karıştırıyor. Baksana buraya, ilk defa görüyorum burayı. Gel bakalım kardeşim, ilerleyelim birazcık. Burada başka neler var? Hı, olamaz, şuraya baksana, Hulk burada. Ali abi Hulk'un burada ne işi var, ben anlamıyorum hiçbir şey. Ne oluyor burada, ne oluyor? Kardeşim burası gerçekten çok karışık bir yer. Kerem komiser buraya gelmeden burada ne olup bittiğini çözmemiz lazım. Evet Ali abi baksana şuraya, bilgisayarlar var, insan anatomisi falan var burada, bir garip bir yer yani. Kapsüller var burada, sanki bir şeye dönüştürmek için tasarlanmış gibiler. Evet kardeşim doğru söylüyorsun. Hadi her şeyi anladım da Hulk'un neden burada olduğunu bir türlü anlayamadım. Kerem komiser Hulk'u buraya hapsetmiş. Ali abi burada ne olup bittiğini çözmemiz lazım. Kerem komiser bir şeyler karıştırıyor.
Evet hadi bakalım, Efekan'ın bilgisayarına girip o videoyu sildim. Artık gizli geçidime dönme zamanı geldi. Bu çocuklar niye böyle üstlerine lazım olmayan her şeye karışıyor, ben anlamıyorum arkadaş. Neyse hadi bakalım, gizli geçide döneyim geri bari ben de.
Efekan kardeşim olamaz, benim duyduğumu sen de duydun mu? Kerem komiser buraya geliyor. Arkadaşlar videoyu kısacık bir bölüyorum. Biliyorsunuz videolarımda normalde like istemem fakat videomun daha da öne çıkması için sizin desteğinize ihtiyacım var. Like atarak ve kanalıma abone olarak bana destek vermeyi unutmayın. Hadi videomuza devam edelim. Çabuk çabuk saklanmamız lazım, hemen şuraya girelim. Ali abi Kerem komiser bizi burada yakalarsa var ya çok fena yapar bizi. Be anlaşılan burası bayağı gizli bir yer, gel şuraya saklanalım. Kardeşim bu depodan asla çıkmamamız lazım. Buradan nasıl çıkacağız biz? Evet Ali abi buraya sıkışıp kaldık resmen. Kerem komiser gizli geçidi de kapattığı zaman burada mahsur kalırız. Baksana kardeşim burada bir sürü kutu var. Acaba bunların içinde ne var? Gidip bu mevzuyu dedemlere falan anlatmamız lazım ama buradan nasıl çıkacağız?
Hadi bakalım geldik işte. Ulan ben gizli geçidi açık unutmuşum. İyi ki birisi girmemiş. Neyse kapansın şurası da. Her ne kadar videoyu silmiş olsam da Efekan ve Ali gördü. Umarım bundan kimseye bahsetmezler. Hadi bakalım şimdi deneyime devam etme zamanı. Bu Hulk'un güçlerini kendime aşılayacağım. Bu yaratığın gücünü kendime aktardıktan sonra bu şehrin başkanı ben olacağım artık. Bu şehri tamamen ele geçireceğim. Zengine ve fakire gerek kalmayacak artık. Bu şehri ben yöneteceğim. Yeter, ben bu şehir için çok fazla can yaktım. Bu şehrin sahibi olmak benim hakkım. Zengin ve fakir bu şehrin sahibi olmayı hak etmiyorlar. Evet Hulk bozuntusu, şimdi senin güçlerini kendime aktaracağım. Ama bunun için depodan kendime bir tane şişe almam lazım. O şişeden iksir yapacağım çünkü. Hadi bakalım şuradan bir tane şişe bulalım.
Ali abi sakın kıpırdama, ses çıkarma.
Ne oluyor lan, bir ses geldi sanki. Ben mi yanlış duydum? Neyse yanlış duydum galiba. Kim girebilir ki buraya? Neredeydi bu şişeler ya? Hı, işte buldum şişeleri. Hadi bakalım bir tane alalım şuradan. Gidip o Hulk'un gücünü bu iksir şişesinin içine aktaracağım.
Efekan kardeşim bu Kerem komiser ne diyor böyle, duydun değil mi? İzleyelim şuradan, çaktırma. Ali abi ne yapıyor bu Kerem komiser? Baksana kapsülün içine koydu şişeyi. Baksana orada bir şalter var, onu indirecek galiba. Acaba o şalter ne işe yarıyor kardeşim?
Hadi bakalım şimdi sırada bu şalteri indirip makineyi çalıştırmak var. Umarım bir aksilik çıkmaz. Hadi bakalım çalıştırdık.
Olamaz kardeşim, burada çok garip şeyler oluyor. Bizi görmesin Kerem komiser, dikkat et.
Evet işte makine çalışıyor. Hadi bakalım Hulk'un bütün gücünü sömüreceğim şimdi. Ve bu iksiri kapsülden kendi vücuduma aktardığım zaman artık ben de Hulk gibi bir yaratığa dönüşeceğim. Zengin fakir bekleyin oğlum, bu şehri ele geçireceğim artık, bu şehir benim olacak.
Efekan kardeşim duyuyorsun değil mi Kerem komiseri? Abi hemen dedemlere haber vermemiz lazım ama Kerem komiser girişi kapattı. Nasıl çıkacağız buradan, nasıl çıkacağız? Kardeşim mecbur Kerem komiserin buradan çıkıp gitmesini bekleyeceğiz.
Evet hadi bakalım, süper icadım işe yaramış mı? Şalteri kapatabiliriz artık. Hadi bakalım son olarak kapsülü de çalıştıralım, tamamdır. İksir de hazır olmuş zaten, şimdi sadece Hulk'a dönüşmeyi bekleyeceğim. Zengin fakir bekleyin oğlum, bu şehri elinizden alacağım. Bu şehir bundan sonra benim olacak, benim. Bu şehir için o kadar çaba verdim, siz bu şehri hak etmiyorsunuz, bu şehri hak eden benim.
Vay be kardeşim, anlaşılan Kerem komiser yıllardır bu planı yapıyormuş. Abi nasıl bir yaratığa dönüşecek acaba? Gerçekten çok merak ediyorum, bakalım.
Makine çalışıyor işte, sesi gelmeye başladı. Hadi bakalım işe yara artık, çalış. Ne zaman dönüştürecek bu aptal makine beni? Evet dönüşmeyi sabırsızlıkla bekliyorum. Şimdi mutant bir yaratığa dönüşeceğim. Hadi hadi işte bu. Planım işe yaradı, artık mutant bir yaratığım. Bundan sonra kimse benim karşımda duramaz.
Efekan kardeşim benim gördüğümü sen de görüyorsun değil mi? Evet Ali abi gir içeri gir, bizi görmesin.
Fakir önce senden başlayacağım, sonra sıra zengine de gelecek.
Kardeşim çabuk çabuk çıkmamız lazım buradan. Kerem komiser dedemin evine doğru gidiyor, bir şeyler yapmamız lazım, öldürecek dedemi. Ali abi gidip hemen süper kahramana dönüşelim, onu durduralım, başka çaremiz yok. Evet kardeşim, mutant Kerem komiser ancak biz durdurabiliriz, hadi elimizi çabuk tutalım, her şey için çok geç olabilir. Koş Ali abi koş. Miray canım benim, hadi bakalım güzel bir sahur yapalım da yarın da orucumuzu tutalım. Bakıyorum da baya güzel şeyler hazırlamışsın sahur yapmak için.
Evet fakir canım benim, baksana çok güzel yemekler yaptım. Güzel bir sahur yapalım. Zaten Ramazan'ın bitmesine de az kaldı. Ramazan'dan sonra bayramda belki tatile gidebiliriz.
Evet Miray canım benim, çok doğru söylüyorsun, çok doğru.
Evet fakir geliyorum senin için, kaçacak yer bulsan iyi edersin. Bu şehrin bundan sonra sahibi ben olacağım. Gel bakalım buraya fakir, gel.
Ne oluyor Kerem komiser, ne yaptığını sanıyorsun sen?
Fakir bu Kerem komiser mi? Ne olmuş buna böyle?
Kerem komiser sen iyi misin? Ne oldu sana böyle, ne oldu?
Artık ben eski Kerem komiser değilim fakir. Bu şehrin bundan sonra sahibi ben olacağım. Onun için önce seni aradan çıkarmaya geldim buraya.
Hadi Ali abi hadi, hızlı gitmemiz lazım, dedemi kurtarmalıyız, o yaratık ona her an zarar verebilir. Evet kardeşim merak etme, mutant bir yaratık olsa bile bizim gibi süper kahramanların karşısında duramaz. Kerem komiser bunca zaman demek böyle gizli planlar yapıyordun, bize ihanet edecektin demek. Bunun bedelini sana çok ağır bir şekilde ödeteceğiz.
Evet fakir, yolun sonuna geldin. Söyle bakalım nasıl kurtulacaksın elimden?
Kerem komiser ne olursun git başımdan, yapma. Biz sana ne yaptık? Biz eski dostuz. Ne istiyorsun benden? Ne istiyorsun?
Fakir, ben bu şehir için çok savaştım. Ve siz bu şehri hak etmiyorsunuz. Bu şehrin sahibi bundan sonra ben olacağım.
Fakir öldürecek bu bizi, kafayı yemiş, kaçalım buradan.
Nasıl kaçalım Miray şu yaratıktan, görmüyor musun? Ne kadar büyük ve güçlü.
Yeter bu kadar artık Kerem komiser, ne yaptığını sanıyorsun sen, bize nasıl ihanet edersin?
Dedemizi çabuk rahat bırak Kerem komiser, yoksa senin için hiç iyi olmaz, anladın mı bizi, anladın mı?
Vay vay, bir siz eksiktiniz. Siz de nereden çıktınız?
Çocuklar yardım edin ne olursunuz, öldürecek bu bizi, öldürecek. Dedeciğim sen kaç git buradan, biz halledeceğiz onu. Miray canım benim, çocukları duydun, hadi kaçıyoruz buradan.
Fakir çocukları burada bununla baş başa mı bırakacağız?
Başka çaremiz yok Miray, hadi gidiyoruz. Koş Miray koş, büyük binaya gidip orada saklanalım, Kerem komiser bizim peşimizde.
Bu işe burnunuzu sokmamanız gerekirdi çocuklar, yanlış yapıyorsunuz.
Kerem komiser sen bize ihanet ettin, şimdi bu ihanetinin bedelini ödeyeceksin.
Hadi Efekan kardeşim bitirelim şunun işini.
Aa yeter artık, ne yaptığınızı sanıyorsunuz siz? Çıkarın beni buradan çabuk, çıkarın.
Ali abi bunu paket ettik, baksana şuraya, örümcek ağlarıyla sardık etrafını.
Evet kardeşim buradan asla çıkamaz Kerem komiser, bu yaptıklarının bedelini ödeyeceksin. Sonsuza kadar bir hapishanede çürüyüp gideceksin, bize ihanet etmeyecektin, yanlış yaptın.
Siz çocuklar beni bu örümcek ağlarıyla mı alt edebileceğinizi sanıyorsunuz ha? Söyleyin bakalım. Oğlum beni burada asla tutamazsınız. Ben bu örümcek ağlarından kurtulurum işte böyle.
Ali abi baksana örümcek ağlarını kırıyor, olamaz. Efekan kardeşim şimdi ne yapacağız, düşündüğümüzden çok daha güçlüymüş baksana.
Ulan oğlum şimdi sizi kraker niyetine yiyeceğim. Gelin bakalım buraya, göstereceğim size gününüzü.
Ali abi bence kaçsak bizim için iyi olacak. Kaç Ali abi kaç, geliyor peşimizden.
Gelin buraya, asla kaçamayacaksınız benden. Siz benim gücümün farkında değilsiniz anlaşılan.
O örümcek ağlarından bugüne kadar kimse kurtulamadı. Bu ne kadar güçlü bir yaratık böyle. Koş kardeşim koş. Hı, nereye gitti bu böyle? Sanırım peşimizi bıraktı. Ali abi gidip hemen yardım bulalım bence. Neyse Ali abi sonunda kurtulduk bu yaratıktan. Hadi gidelim buradan. Hı, bir dakika, olamaz, ne oluyor?
Benden öyle kolay kaçabileceğinizi mi sandınız? Yolun sonuna geldiniz artık. Şehri ele geçirmeme engel olamayacaksınız.
Kerem komiser yapma, biz dostuz, hatırlamıyor musun bizi? Neden böyle şeyler yapıyorsun? Evet Kerem komiser, biz sana ne yaptık? Bu şehirde mutlu değil misin? Niye şehrimizi ele geçirmeye çalışıyorsun?
Çünkü ben bu şehir için herkesten daha çok çabaladım. Bu şehir benim hakkım. Zengin ve fakir lüks arabalara biniyor. Ben hala polislik maaşıyla geçinmeye çalışıyorum.
Yanlış yoldasın Kerem komiser, zarar verme bize, bak biz daha çok genciz. Çocukların başı belada, onlara yardım etmem gerekiyor. Kerem komiser bize ihanet etmeyecektin, hayatının hatasını yaptın, şimdi bedelini ödeteceğim sana. Hı, dede, dede ne yapıyorsun?
Ne dedesi oğlum, ne diyorsunuz siz, anlamıyorum.
Görüşmek üzere Kerem komiser, yaptıklarının bedelini ödeteceğim sana.
Hayır.
Aa fakir, canım dostum benim.
Kerem komiser neden böyle bir şey yaptın? Neden? Neden bizi öldürüp şehri ele geçirmek istedin? Neden yaptın bunu? Biz seni çok seviyorduk.
Evet Kerem komiser, biz dosttuk, burada barış içinde yaşıyorduk. Neden böyle bir şey yaptın?
Harbiden Kerem komiser ne gerek vardı buna? Baksana şuraya ne hale geldin.
Özür dilerim fakir, bir anlık nefsime kapıldım. Şehri ele geçirmek istedim. Çünkü bu şehir için düşmanlarla her zaman ben savaştım. Benim hakkımdır diye düşündüm.
Hayır Kerem komiser, hayır, yanlışından dönebilirsin. Merak etme, seni hastaneye yetiştireceğiz.
Hayır fakir, beni hastaneye falan yetiştiremeyeceksin. Ben yolun sonuna geldim artık. Yaptıklarım için çok özür dilerim. Lütfen beni affet, hakkını helal et.
Helal olsun Kerem komiser, helal olsun da hiçbir yere gitmiyorsun. Bırakma bizi ne olursun.
Görüşmek üzere fakir. Kendinize iyi bakın çocuklar.
Hayır Kerem komiser, dur gitme.
Hayır Kerem komiser, bırakma bizi ne olursun. Hareketi falan kesildi galiba Kerem komiser öldü artık, aramızda değil. Hayır canım dostum benim, canım dostum.